いけー！ドライブシュートだ！
Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım. Benim adım Prince. Bugün gördüğünüz gibi UEFA Avrupa Lig rövanş maçı arkadaşlar size sunacağım. Beşiktaş ile Liverpool arasında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynayacağız. Ve Beşiktaş maalesef ilk maçı 1-0 kaybetmişti. Son dakikalarda Liverpool penaltı kazandı. Ramon Mota'nın ceza alanı müdahalesinden sonra hakem penaltıyı vermişti ve Balotelli golünü attı ve Liverpool 1-0 son dakikalarda maçı aldı arkadaşlar. Beşiktaş çok iyi oynamıştı. Neyse, bu maça konsantre olalım. Süperstar maç üzerinde 8 dakika. Açık açık açık. Hemencik oyun planına geçelim arkadaşlar. Burada bayağı değiştirdik. Oyuncu değiştirmeliyim. Çünkü hem sakat oyuncular var ve sarı kart cezalı oyuncularımız da var. Evet, Tolga Zengin sakat. Ersan Gülüm sarı kart cezalısı arkadaşlar. Milosevic sakat. Sivok da sakat mı, antrenman eksikliği mi var bilmiyorum tam. O da oynamayacak. Onun yerine Atınç Nukan oynayacak. Sonrasında kaptan Veli Kavlak. Tolga Zengin ve Sivok olmadı mı kaptan Veli Kavlak oluyor arkadaşlar. Ramon Mota sarı kart cezalısı. Bunun yerine şimdi İsmail Köybaşı oynayamıyor. O da sakat çünkü. Dediğim gibi çok sakatlar var arkadaşlar Beşiktaş'ta. Bunun yerine Opare oynayabilir. Uğur Boral oynayabilir. Berk Deniz Uysal oynar arkadaşlar, bilmiyorum. Büyük ihtimal Uğur Boral oynar. Sonrasında böyle tamam, bunlar Sosa oynar. Olcay Şahan. Demba Ba ve Gökhan Töre de aslında sakat arkadaşlar ama son aldığım bilgilere göre bu maça yetişebilecekler. Yani oynayabilecekler. Bu nedenden dolayı böyle ilk 11'imiz gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle maça başlayacağız. Stadımız Atatürk Olimpiyat Stadı. Böyle iyi. Formalar da iyi. UEFA Avrupa Lig son 32 takım arkadaşlar. Round of 32. <laughs> Ve Beşiktaş Liverpool'u
I'm John Champion, and sitting alongside me here in our perch in the commentary box is Jim Beglin.
kendi sahasında, daha doğrusu Atatürk Olimpiyat Stadı'nda uğurluyor.
Well, I think we're very fortunate.
Liverpool'un da bayağı güzel anıları var arkadaşlar bu statta. Hatırlarsanız sanırım 2005 senesindeydi. Şampiyonlar finalı oynamışlardı bu statta. Milano'ya karşı arkadaşlar, Milano'ya karşı 3-0 geriden maçı çevirdiler. 3-3 yaptılar. Sonra penaltılarda UEFA Şampiyonlar Lig şampiyonu oldular arkadaşlar. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük finallerden biri oldu bu. Yani Şampiyonlar Lig finallerinden.
You will never walk alone. Evet, <clears throat> stat dediğim gibi Atatürk Olimpiyat Stadı arkadaşlar. Buraya sanırım 75.000 kişi sığıyor. En azından 50.000 gelir arkadaşlar. 55.000, belki 75 dolar, bilmiyorum, 70. Benim tahminime göre 50-55 bin taraftar gelir arkadaşlar bu stada. Ve bundan da çok eminim stat yıkılacak. Yani çok büyük destek olacak Beşiktaş'ımıza.
Here are the lineups for today.
Kuşkusuz böyle olacak arkadaşlar. Evet, bizim Beşiktaş'ın ilk 11'i ekrana geliyor. Dediğim gibi Demba Ba ve Gökhan Töre aslında sakattılar. Ama bu maçta büyük ihtimal oynayacaklar. Liverpool'da yani ilk 11'i büyük ihtimal böyle olacak arkadaşlar. Bir iki değişiklik olabilir. Evet, Kaptan Henderson'ı görüyoruz. Atınç Nukan, genç defans oyuncumuz. Coutinho ve maç başlamak üzere. Evet ve UEFA Avrupa Ligi arkadaşlar rövanş maçı başladı. Beşiktaş'ıma büyük bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Ulan kalbim gidiyordu hemen ilk dakikalarda. En iyisi ben bir uzun oynayayım şu topu. Tehlikeye girmeyelim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Jordan Henderson. The ball with Philippe Coutinho.
En azından bir gol atmalıyız.
He's looking to find his
Araya girin. Ve
Oh, he wasn't taking any chances there.
gol yersek zaten arkadaşlar yandık. Gol yersek 3 gol atmamız gerekiyor.
He's there to steal it.
Çünkü Liverpool'un deplasman golü oluyor. Demba Ba hadi. Ortada Olcay boş. Geçer mi top? Geçiyor. Olcay ulan yetişemedi. Devam. Uğur'um. Hadi Uğur'um. Ulan Uğur. Kapın arkadaşlar, hadi Uğur şimdi ama. Kaleciye doğru oynadı Liverpool. Kaleci de uzun oynuyor. Sturridge'e doğru ama araya Veli Kavlak giriyor. Evet, Sosa kaptı. Sosa gidiyor. Sosa gidiyor. Demba Ba'yı gönderiyor mu? Evet. Offside var mı? Yok. Demba Ba! Demba Ba arkadaşlar.
Such a great
Çok tehlikeli geldik ama atamadık golü.
from there, but somehow missed it.
Of. Huh.
That suits a nice
10. dakikada arkadaşlar. İlk defa çok tehlikeli geldik.
encouraging now.
Devam, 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 devam.
Henderson. Mamadou Sakho.
Ah milim, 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 milim. Kaptık ama yine. Evet, devam. Hadi Olcay.
Great football.
Olcay geçti. Mamadou Sakho'dan ceza alanına doğru girdik. Olcay, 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 <laughs> Olcay. Ne yapacağım arkadaşlar? Pas ver. Sosa, Sosa 1-0.
Atmaya geldik, forma olmaya geldik.
Yes! Sosa arkadaşlar.
1-0 öne geçiyoruz.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
İlk dakikamızda 1-0 öne geçiyoruz. Siz. Evet. Uf, adamım Olcay be. Topu kaybediyorum zannettim arkadaşlar burada. Ne yapacağımı sapıttım. Sonrasında Sosa'ya verdik. Sosa da usta ayağını arkadaşlar sağ alt köşeye gönderiyor. Kalecinin yapacağı hiçbir şans yok. Tekrarı görüyoruz. İkinci tekrarı. Evet, beklediğimiz gol geldi arkadaşlar. Hemen maçın başında geldi. 1-0 öndeyiz.
So we start again at 1-0.
90 dakika sonra skorda değişiklik olmazsa maç uzatmalara gidecek arkadaşlar.
Yeah, they may have score now. Complexion of this one.
Ama bu gol beni pek rahatlatamadı.
Good interception.
Çünkü dediğim gibi bir gol yersek toplam 3 gol atmak zorundayız.
Sterling.
Yani 2 gol daha. Eyvah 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 eyvah. Sakin olalım. Ben sakin dedim ve aslında hep kötü hatalar yapıyorum arkadaşlar.
Jose Ernesto Sosa.
Sosa adamım benim Sosa ya.
Jose Ernesto Sosa.
Sosa. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba.
Made the keeper think
Kara Kartalım arkadaşlar. 2-0 öndeyiz.
the other. Very
Maça çok iyi başladık. Gol tekrarına bakıyoruz. Evet, Jose Sosa'nın yine akıllıca pası ve Demba Ba arkadaşlar burada panik yapmadı. Böyle aldattı defansı. Sonrasında sola çekti. Sağ köşeye çaktı arkadaşlar. Evet bakın, Mamadou Sakho'yu böyle aldatıyor. Sonrasında sol ayağıyla sağ köşeye gönderiyor. Kalecinin yine yapacak bir şey yok. Beşiktaş'ımız 2-0 önde arkadaşlar.
That goal makes such a difference.
Atatürk Olimpiyat Stadı yıkılıyor.
That second goal puts him in control. Mamadou Sakho.
Devam. Ama dediğim gibi bu ikinci gol da beni rahatlatmıyor arkadaşlar. Olcay, Olcay, Olcay. No.
So
Uf, çok doldurdum ya şutu. Evet. Kötü bir vuruş Olcay Şahan'dan.
and the goal kick's gone straight to him.
Devam. Çok güzel oynuyoruz. Aa, Veli yapma.
Philippe Coutinho.
Değiştirme Serdar'ım. Gökhan'ım gir.
Challenge.
Foul.
Foul.
38. dakikaya giriyoruz arkadaşlar. 2-0 öndeyiz. Oo. Dikkat dikkat dikkat.
Skyline for a goal kick.
Sakin sakin sakin. Ah. Şöyle. İlk yarı böyle bitebilir. Aman aman gol yemeyelim de arkadaşlar.
Lovren. Mamadou Sakho. Lovren. Skrtel.
Konsantre olmalıyım.
Lovren.
Araya giriyoruz. Demba Ba hadi. Yok. Hutchinson. Gökhan Töre'ye doğru. Gökhan Töre şutunu at. Gökhan Töre şut. Defansa çarptı arkadaşlar. O şut geçse çok tehlikeli gelecek kaleye.
That's a neat escape.
Gökhan Töre gidiyor yine. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre.
Long way off that.
Ah, arkadaşlar.
Missing about with this one, is there? Just went straight down the middle. If only he could have applied the finish with the same conviction.
Maalesef gol değil. 40. dakikada 3. gola arkadaşlar çok yaklaştık. Gerçekten ama hayatta böyle olmaz.
He's got it back. Goal kick.
Çünkü çok zor bir maç olacak. Ama belli de olmaz arkadaşlar.
Lovren. Jordan Henderson.
Evet, şimdiye kadar Liverpool'dan etkili pozisyonlar, ataklar gelmedi.
Lovren. Here's Jose Ernesto Sosa. Hutchinson.
Hutchinson. Aa, Demba Ba yetişemiyor. Korner olması gerek.
Decent effort.
Bakalım korner mi?
That may have caused the keeper some real problems had it stayed on target.
Evet, bakın Demba Ba orada yetişemiyor. Korner olması gerek.
Jose Ernesto Sosa will
Evet, ilk kornerimiz arkadaşlar 5. dakikada geliyor. Hatta 46. Jose Sosa'yla sağ köşeden.
Bora.
Of!
That won't worry the keeper.
Kimdi o? Uğur Boral mıydı ya?
It was got his effort away. It wasn't quite enough though.
Uğur Boral'la arkadaşlar. Evet. İlk yarı çok güzel oynadık. Sanırım hakem şimdi bitirecek ilk yarıyı.
Allen.
Ulan ulan.
Looking to exploit the space.
Eyvah. Liverpool son atak artık bunlar. Bitir hakem.
This goes for a throw-in.
Bitir ilk yarıyı ya. Emrecan. Allen. Sturridge.
Jordan Henderson.
Henderson.
The ball
Henderson geçti. Henderson aşırtma şut. Gol yiyoruz. İşte bunu niye yiyorum ben arkadaşlar ya.
It's a finish with
Çok güzel de gol attı. İlk yarı hakem bitirmedi arkadaşlar. Kaçıncı dakikayı uzattı ya? Bir dakika uzatma vardı. Maç gitti 3-4 dakika uzadı ya. Ha. Küfür edecektim neredeyse. Evet. Defansımız dikkat etmedi. Cenk Gönen çıkmak zorundaydı. Ve Henderson arkadaşlar golü böyle atıyor. Pas Emre Can'dan geldi sanırım. Türk oyuncu Liverpool'da. Çok güzel bir gol arkadaşlar. Maç çok heyecanlı olacak şimdi ikinci yarı. Ben hemen bir kale şut atayım. Ah arkadaşlar, son dakikada yiyecek gol muydu bu ya? Evet. 90 dakika sonra skorda değişiklik olmazsa Liverpool maalesef turu geçiyor arkadaşlar. Şimdi mutlaka bir gol daha atmamız gerekiyor. Şuna bakın ya, kaleye 10 kere şut attık arkadaşlar. Liverpool bir kere şut attı ve golü buldu ya. İnanılır gibi değil. Neyse devam. İkinci yarı. Dediğim gibi bir gol daha atmamız gerekecek turu geçmek için. Eyvah eyvah eyvah. Sosa sanırım birazdan sarı kart yiyecek. Demba Ba. Hadi Demba Ba. Hadi Demba Ba. Olcay araya gir. Olcay bomboş. Pasını ver. Oh Sosa. Arkadaşlar.
Oh, he couldn't have hit that any better. Any other time it would have sneaked in.
Bu da kaçar mı ya? Ama kaçıyor.
There's no doubt that the whole team revolves around him.
Mutlaka bir gol daha, mutlaka bir gol daha.
And he's become the main pillar of the play.
Hadi Karakartal'ım. Kartal gol gol gol. Olcay araya girdi. Uğur Boral. Veli Kavlak. Sosa. Evet. Ortanı yap. Ortada. Gökhan Töre yetişemedi. Oo, buna faul mu verilir ya? Evet. İkinci yarı yine bayağı bastırıyoruz arkadaşlar. Olcay. Demba Ba hakem yine faul veriyor. Arkadaşlar Veli Kavlak sarı kart yerse bu maçta ve Beşiktaş turu geçerse cezalı duruma düşecek. Üçüncü sarı kartı oluyor çünkü. Ve eğer Beşiktaş turu geçerse ilk maçta oynayamayacak. Bu bilgiyi de size vermiş olayım. Ve biliyorsunuz Veli Kavlak her maçta rahat bir sarı kart yiyor.
Oh, faul var, faul var hakemim ya.
Sending a message.
Ulan hakem var ya, yedin beni ya bugün.
Skrtel. Allen.
Maçı 3-4 dakika uzatır ilk yarıdayım.
Liverpool, not being very threatening with it.
Şimdi
He makes his way towards the penalty area.
Gökhan Töre, Demba Ba, hadi yavrum. Kaleci çıkartıyor, korner.
Mistake.
Arkadaşlar o gol gelecek, o gol gelecek. Üçüncü gol mutlaka gelecek.
So, how will they work this one?
Ben Olcay'ın yerine bir Kerim Frei'yi alayım. Tamam, böyle iyi. Sosa kalsın. Birazdan Oğuzhan Özyakup alırım sanırım. Evet, korner geliyor. İşte Sosa'yla hadi yavrum. Hadi yavrum. Uğur Boral atıyor. Kornerden bulduk arkadaşlar. Uğur Boral. Ulan. Bir de Uğur Boral atıyor ya. İnanılacak gibi değil. Evet. Kafa golü. Tabii Uğur Boral gerçekte oynar mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sallayın. Eyvah, kulağım kaşınıyor. 3-1 öndeyiz.
The gap is now 2.
They've opened a nice gap at this stage.
Şimdi bu skoru tutmak zorundayız.
I love this they can try to widen it a little further.
Bu skoru mutlaka tutmak zorundayız.
Jordan Henderson.
Bir gol yersek bir gol daha atmamız gerekecek.
Bar.
Hutchinson'ı gönder.
Space on the flank. Hutchinson.
Hutchinson.
Lovely bit of skill.
Gökhan Töre'ye oyna.
Good opportunity for a cross here.
Oo, şut! Veli Kavlak'ın şutu. Az farklı dışarı çıktı arkadaşlar. Devam. Devam, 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 devam. Arkadaşlar 3 gol attım, hala rahatlayamıyorum ya, bu ne?
Mamadou Sakho. Sterling trying to play it through.
Atınç yetiş o topa, yetiş. <gasps>
Liverpool
Oo, hangi kart çıkacak?
No surprise.
Oo, Allah'tan sarı kart çıkıyor arkadaşlar Atınç'a.
And that's the first yellow card the referee showed.
Atınç Nukan'a, genç defans oyuncumuz. Ersan Gülüm yerine oynuyor. Ersan Gülüm cezalı biliyorsunuz. Sarı kart cezalısı. Çıkartın.
Takes the shot.
<gasps> Uf.
Chance wasted.
Oh, listen, the task is tough enough already without The chances like that, the next one has to go in.
Eyvah, Eveli'den büyük bir hata.
Sterling.
Eyvah.
He plays it towards the corner flag.
Sterling. Çıkartıyoruz, çıkartıyoruz.
Sterling.
Aa, Veli ne yapıyorsun adamım?
The ball through, but enough time to register a shot. Lifts it over the top.
Demba Ba geç git, geç git. Kaleci, kaleci, kaleci.
Keeper's got it. Jose Ernesto Sosa.
Sosa. Sosa'nın şutu geçmiyor. Arkadaşlar maç böyle bitsin ya.
In sight.
Eyvah, geliyorlar yine. Dikkat. Görmüyorum arkadaşlar.
Shoots here.
Oh.
That is wayward.
Bunun televizyonu kapanacak. Şöyle standby'a geçelim neredeyse. Siz görmüyorsunuz ama benim televizyon ekranım koskocaman bir standby'a geçecek diye bilgi geldi arkadaşlar. 87. dakikadayız. Niye oyuncu değiştirmedim ben? Evet, Liverpool Lallana'yı alıyor maça. Dahil ediyor.
Knocks it over the top.
Demba Ba. Demba Ba direkt şutunu atıyor. Yine kaleci, yine kaleci. Bu golü atsam arkadaşlar tam rahatlayacağım ama.
Struck well enough. That was beautiful.
Evet, şimdi oyuncu değiştiriyoruz. Olcay yok. Olcay Şahan çıktı. Jose Sosa'yı alıyorum. Onun yerine Oğuzhan Özyakup alalım. Bir de Mustafa Pektemek girsin arkadaşlar. Demba Ba da çıkıyor. Maç zaten uzatmalara gitmeyecek.
So here comes the corner.
Evet, korner Oğuzhan Özyakup'tan geliyor. Ah,
And that's gone straight to the keeper.
çok kötü bir korner. 90 dakika bitti arkadaşlar. 4 dakika <laughs> maç
Trouble looming, but he's able to cut it out.
uzatılacak.
4 extra minutes being shown on the board.
Aa, Emre Can'a kaybettik topu. Gökhan Töre kaybetti.
Played in accurately.
Şimdi dikkat arkadaşlar. Bir gol yersek Liverpool turu geçecek.
Slices.
O Gökhan'a oyna.
Lovely ball through.
Gökhan geçti. Gökhan hadi at bu golü. Atamıyoruz.
That's great defending. Played towards the right side.
Orta. Kötü bir orta. Kaleci kaptı. Maç bitti arkadaşlar. Bitir hakemim, bitir. Yine ilk yarıdaki gibi uzatma. Bitir. Yes.
There's the final whistle. A brilliant victory. The players are ecstatic here.
Arkadaşlar. Beşiktaş turu geçiyor.
It really was
Beşiktaş'ımız turu geçiyor. Tabii ki sadece PES'te geçiyor arkadaşlar. Umarım gerçekte de geçer turu.
Real roller coaster ride for them.
Evet. Şuna bakın ya, çok 17 kere şut atmışız.
My co-commentator live coverage.
Bu normalde hayatta Böyle olamaz. Yani sanmıyorum. Evet. Günün adamı Jose Sosa arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar ve bu video yani hoşunuza gittiyse lütfen lütfen beğeni sembolüne basınız. Beni destekleyiniz, kanalımı destekleyiniz ve tabii ki tabii ki Beşiktaş'ımızı destekleyiniz arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ıma bu akşam Liverpool karşısında çok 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 başarılar dilerim arkadaşlar. Neyse, çok saçmalamaya başladım. Saat zaten çok geç oldu. Duyuyorsunuz, uykum da var. Kekelemeye başladım. Konuşma hataları geliyor. Neyse, çok kötü olmadan arkadaşlar. Evet, bir dahaki videomda görüşmek umuduyla sizlerden. Peace out, sayonara vedalaşıyorum. Ciao, ciao. Whoop.